Şu bulunduğumuz bölgelerden, şu alt kısımlardan hiç belirsiz tanımadığımız insanlar içki içiyor. Çok rahatsız oluyoruz. Bundan çok rahatsız oluyoruz. Onun önlemini alınmasını istiyoruz.
Perdemizi açamıyoruz, rahatsız oluyoruz, korkuyoruz yani.
Ali Bey'den rica ediyorum ben. Lütfen buraları komple ağaçları kessinler. Çünkü bu ağaçlardan hiç kimse faydalanmıyor. Bu ağaçların burada olması bunlara çanak tutuyor.
Çocuklarımı buraya çıkarmak istiyorum mesela. Tarlada oynasınlar diyorum ama çıkma şansları yok. Çünkü hani gördükleri ortam güzel bir ortam değil. Hani gündüz buradan çocuklarımı ben okula getirmek istiyorum. Getiremiyorum mesela.
Bu çöplükten biz çok rahatsızız. Belediyeler istiyoruz, şahıs arazisi diye karışamıyorum diyor. O zaman bu şahısa yaptırım uygulayamıyor mu? Yani buranın temizlenmesini eğer belediye yapamıyorsa, şahıs engelliyorsa ki duyduğumuza göre ortaklardan bir tanesi, hissedarlardan biri engelliyormuş. O zaman kendisi temizlesin.